Merhaba arkadaşlar. Türev karma test 4 başlayalım birinci sorudan. Px ikinci dereceden bir polinom fonksiyonudur. P2x eşittir 4 çarpı Px olduğuna göre türevinde 6 bölü türevinde 2 ifadesinin değeri kaçtır? Hemen ikinci dereceden bir polinom yazalım. Ax kare bx artı c şeklindedir. Burada P2x'i bulmam gerekiyor. X gördüğüm yere 2x koyarsam 4ax kare elde ederim. Bakın 2x'in karesi 4x kare olur. Çarpı a dersem 4ax kare. 2bx olur artı c olur. Şimdi bunları birbirine şuradaki 4 ile çarparak eşitleyeceğim. P2x'in yerine 4ax kare artı 2bx artı c şeklinde yazarım. Ben bunu 4 ile çarpar isem 4ax kare buradan 4bx artı 4c elde ederim. Bakın 4ax kareler nedir? Eşittir. 4b 2b'ye eşit olduğuna göre şöyle eşitleyelim. B ancak buradan 0 gelmelidir. C'nin de 4c'ye eşit olabilmesi için yine C'nin de ne gelmesi gerekir? 0. O yüzden B ve C yerine 0 koyduğumuz zaman benim polinomum ax kare elde edilir. Türevini aldığımız zaman 2ax elde ederim. Yerine 6 koyar isem türevinde 6 12a'dır. Yerine 2 koyduğumuz zaman oradan da 4a elde edilir. Oranladığım zaman da 3, o da C şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Dy bölü dx nedir? Şimdi y u'ya bağlı, u da x'e bağlı. Yani dy bölü du çarpı du bölü dx yazdığım zaman y'nin x'e göre türevini almış olurum. Y'nin u'ya göre türevi eğim demektir. Sağa yatık olduğu için 3 bölü 2'den direkt 3 bölü 2 şeklinde yazarım. Sağa yatık olduğu için bakın artı gelir. Ama burada u'nun x'e göre türevi sola yatık olduğu için eksi gelir. Yani 4 bölü 1'den 4 ama sola yatık olduğu için eksi 4 gelir. Çünkü x ekseniyle yaptığı pozitif yöndeki açı olacağı için bu geniş açıdır ve buradaki dar açıdır. Çarptığım zaman da 12'yi 2'ye böler isem eksi 6 A şıkkı gelmelidir. Geçtim şöyle üçüncü soruma. Diyor ki eksi 1'e eksi 2 noktasındaki teğeti eğriyi bir başka B noktasında kesiyor. B noktasının apsisi. İlk önce eğriyi kesmesi için teğetin denklemini yazmam lazım.
Noktam var, bir de eğim gerek. Yani her zaman denklem yazabilmek için iki tane şeye ihtiyaç duyarsınız. Bir nokta, ikincisi de eğim. Noktam olduğu için eğimi bulmam için türevini alırım. 3x kare eksi 2x olmalıdır. X gördüğüm yere bu noktadan teğet çizildiği için eksi 1 koyarım. Ve buradan da 3 artı 2'den eğimimiz 5 elde edilir. Hemen denklemimizi yazalım. Y eksi y0 oradan 2 gelir. Eğim çarpı x eksi x0'dan x artı 1. Karşı tarafa gönderdiğim zaman 5x artı 5 2 çıkar ise 3'tür. Ve bunları şimdi birbirine eşitleyelim. X küp eksi x kare eşittir 5x artı 3 gelmelidir. Şimdi bu tarz soruda uzun uzun yapmak yerine hani ekleyip çıkarma yöntemi yerine direkt şıkları ne yapabilirsiniz? Deneyebilirsiniz. Bir baştan bir sondan deneyelim. Şimdi gelelim. 3 koyarsam burası 27. 3 koyduğum zaman bakın burası 9. 3 koyduğum zaman burası 15 artı 3'ten 18'e 18 geldi. Bakın sağladı. Yani burada eksi 1 de sağlar bakın. Eksi 1'in dışında ekstra başka hangi noktada keseceğini soruyor. O da E şıkkı olmalıdır. Geçtim şöyle dördüncü soruma, ayarlamamı yapayım. Şimdi diyor ki 45 derecelik açıyla olmuş. Buna göre A, B, C, D'nin alanı ne kadardır diyor. Kaç birim karedir diyor yani. Şimdi gençler hemen yapalım. Ve buradaki şu bu parabolün üzerindedir. Şimdi ben buradaki noktama A der isem buraya A koyduğum zaman 2 eksi A kare gelir. Ama nokta olarak burada eksi olacağı için uzunluk olarak eksi gelmemesi için buraya da eksi A şeklinde denmelidir. Şimdi bizden ABC'nin alanını bulabilmek için buradaki teğetin eğimini çizmemiz lazım. Yani bunun birinci türevi tanjant 45'e eşit olmalı. Hemen yapalım. Bunun birinci türevini aldığım zaman eksi 2x'tir bakın. Tanjant 45 olacağı için 1'dir. X de buradan eksi 1 bölü 2. Yani bu ne demek? Şu çizilen teğet noktasının apsisi eksi 1 bölü 2. Şu noktam yani eksi 1 bölü 2 geldi. Uzunluk olarak artı 1 bölü 2'dir. Eksi 1 bölü 2 şurada yerine yazdığım zaman 2 eksi eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Çıkardığım zaman 7 bölü 4'tür bu uzunluğu. 7 bölü 4 ile 1 bölü 2'yi çarpar isem alanımız 7 bölü 8. O da D şıkkı gelmelidir.
Geçtim 5. soruma. Diyor ki bize şöyle grafik verilmiş, Gx de verilmiş. G'nin türevinde A'nın bulunabilmesi için hangisinin bilinmesi yeterli? Hemen bileşkenin türevini alalım. En dıştan başlayalım. F'in türevi içi aynen yazılır. Çarpı içinin türevi alınmalıdır. Yerine A koyduğumuz zaman türevinde FA çarpı F'in türevinde A olmalıdır. F'in türevinde A bakın zaten şu doğrunun eğimidir. Geldim. FA'nın değeri de B'dir. Şöyle göstermiş olalım. F'in türevinde B çarpı F'in türevinde A'dır eğim. Şimdi gençler bu doğru A noktasında çizilen teğetin eğimi budur. Bu da B noktasında çizilen teğetin eğimi. Bu doğrular birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı ne olmalıdır? Eksi 1. Yani bunların çarpımı eksi 1'dir. G'nin türevinde A da eksi 1 geldi. Sonuç bulundu. Hiçbir verinin verilmesine gerek yoktur. Verilenler yeterlidir. Geçtim şöyle 6. soruma. Aşağıda genişleyebilen dikdörtgen şeklindeki bir masa verilmiş. Masanın normal boyutu ve genişletilmiş boyutu aşağıdaki gibidir. Şöyle gösterilmiş. Masanın genişletilmiş boyutundaki alanının maksimum olabilmesi için x kaçtır? Normal x artı 5'ti. X birim büyüdüğüne göre şöyle son halini çizmiş olalım. Bakın x birim büyüdü. 2x artı 5 oldu. Burası da 7 eksi x oldu. Bunun alanı 7 eksi x çarpı 2x artı 5 şeklinde yazalım. Ya dağıtırsınız ya da çarpımın türevini uygularsınız. Ben çarpımın türevini uygulayayım. Birincinin türevi eksi 1, ikinci aynen yazılır. Artı birinci aynen yazılır. İkincinin türevi eşittir 0. Eksi 2x eksi 5 artı 14 eksi 2x eşittir 0 olmalıdır. 9 eşittir 4x'ten x eşittir 9 bölü 4. Zaten x'i sorduğundan dolayı oradan da 9 bölü 4 cevabını elde ederim. Şöyle geçelim 7. soruma. Şimdi diyor ki Ali diyor 1'den 20'ye kadar ileri, Fatih 20'den 1'e kadar geriye doğru sayarak aşağıdaki işlemleri yapmaktadır. Ali söylediği her sayının karesini almaktadır. Fatih ise söylediği her sayıyı 8 ile çarpmakta. Bakalım 1, 2, 2'nin karesi almış. Burası 20 çarpı 8. Bakın 19 çarpı 8 şeklinde devam etmiş. Şimdi buldukları değerleri de ne yapmış? Toplamışlar. Buldukları toplam değerden en küçüğü kaçtır?
Şimdi gençler hemen mesela şöyle bu söyledikleri sayılara bakalım. Burada Ali diyelim. Burada da Fatih. İlk önce karesini vesaire almadan. Ali 1, 2, 3, 4, 20'ye kadar giderken Fatih ise 20, 19, 18 şeklinde gidiyor. Bakın toplamları 21, 21, 21. Yani toplamları her zaman 21. Yani Ali'nin söylediği sayıya x dersem Fatih'in söylediği sayı ne olmalı? 21 eksi x. Ali söylediği sayının karesini alıyor imiş. Fatih de 8 ile çarpıyor imiş. Bunların toplamını istiyor ve en küçük değerini. Dağıttığım zaman x kare eksi 8x bakın artı 168. Birinci türevini alıp 0'a eşitlerim. 2x eksi x 0 ise x de buradan 4 gelmeli. Hemen 4'ü burada yerine yazarsam çünkü toplamlarını istiyor. 4'ü yazdım 16 eksi 32 artı 168. Şurası eksi 16'dır. Çıkardığım zaman da 152. O da B şıkkı gelmelidir. Çok güzel bir soruymuş. Geçtik 8. soruma. Diyor ki aşağıda bir binanın çatısı ve çatısı üzerindeki bir noktaya monte edilmiş çanak antenin karşıdan görünüşü şöyleymiş. Buna göre çatının bir köşesinin orijin ve x ekseni üzerinde olacak ve buna göre şekildeki çatının alanı en az kaç birim kare olabilir? Şimdi gençler hemen yapalım. Şöyle yaptığımız zaman bu nokta eğrinin üzerindedir. Şimdi ben bu noktaya hemen ne diyeyim? X noktası diyelim. Şurası da x bölü x artı 1 elde edilir. Ama nokta olarak x'ti ama uzunluk olarak eksili olamayacağı için eksiyle çarparım ki eksi x, çünkü nokta x eksidir. Bu da eksi x'tir. Yani benden neyini istiyor? Alanını. Taban eksi 2x. Yükseklik x bölü x artı 1 bölü 2 şeklinde olmalı. Yani eksi x kare bölü x artı 1 şeklindedir istenilen. Hemen türevini alırsam payın türevi eksi 2x payda aynen yazılır. Eksi pay aynen yazılır ama önündeki eksiyle artı olur. Paydanın türevi bölü paydanın karesi eşittir ne gelmeli? 0 gelmeli. Zaten şurası 0 olmalı. Eksi 2x kare eksi 2x artı x kare eşittir 0'dır. Ve buradan da eksi 2x eşittir x karedir. X 0 olamayacağına göre sadeleştirdiğim zaman x buradan eksi 2 gelir. Yerine yazmamı istiyor. Eksi 2'yi yazdığım zaman şöyle farklı renkte yazalım. Eksi 2'yi yazdığım zaman eksi 4. Burası da eksi 1. Sadeleştirdiğim zaman 4. O da C şıkkı gelmelidir. Şöyle açalım.
Geçtim gençler şöyle 9. soruma ayarlamamı yapayım. Şimdi şöyle bir düzgün altıgen vermiş. ABCD karesi verilmiş. AK ile AK neresi? Bakın şurası. Ve AB'nin uzunluğunun iki katının toplamı 12 olduğuna göre şuradaki kırmızıyla bölgenin alanı en çok ne kadardır? Şimdi bir kere ben buraya x dersem bu orta taban olduğu için burası 2x'tir. Şimdi buraya da y der isem yani AK 2x olur. Burası y idi, 2y oldu. Toplamı 12 ise x ile y'nin toplamı buradan 6 elde edilir. Şimdi burası 2x ama bunun düzgün altıgen olduğu için x. Burası da ne olmalı? Y gelmelidir. Ve şimdi buradan karekök içerisinde Pisagor'dan x kare eksi y kare elde edilmelidir bu ifademde. Şimdi benden ne istiyor? Bu alanın en çok olmasını istiyor. Yani y çarpı karekök içerisinde x kare eksi y karenin bölü 2'nin en çok olmasını istiyor. Ben bunu bir değişkene bağlı yazar isem yazayım bakalım. Şimdi y yerine 6 eksi veya direkt x'i mi yalnız bırakayım? Ben direkt x'i y cinsinden yalnız bırakayım. 6 eksi y'dir. Karesini alır isem 36 artı y kare eksi 12y'dir. Burada gençler yerine yazdığımız zaman y çarpı karekök içerisinde 36 artı y kare eksi 12y eksi y kare şeklinde bölü 2'dir. Bakın bunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Yani y çarpı 36 eksi 12y bölü 2 şeklinde olur. Türevini alırsam buranın türevini almak yeter. Birincinin türevi 1, ikincisi aynen yazılır. Artı birincisi aynen ikincinin türevi. İçinin türevi bölü 2 kök kendisi şeklinde olmalıdır. Eşittir 0'dır. Ve buradan da karşı tarafa gönderdiğimiz zaman şöyle sadeleştirelim. Eksi artı diye geçer. 36 eksi 12y şeklinde olmalı. Karekökten çıkar. 36 eksi 12y 6y'dir. 18y 36 ise y de buradan 2 gelmelidir. Yani y'miz 2 ise x'imiz de 4'tür. Burası 4, burası 2. Yani burası şöyle üçgeni çizmiş olayım. Burası 4, burası 2, 2 kök 3. Bunun alanı 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2'den 2 kök 3. O da B şıkkı gelmelidir. Şöyle geçtim 10. soruma. Şimdi A'mız 0 ile 1 arasında Mert'in bir hedefi vurma olasılığı A'dır. Hedef 3 atış yapan Mert'in yalnızca 3. atışta hedefi vurma olasılığı en çok kaçtır?
Demek ki ilk önce birisini vurmayacak, vurmayacak. Sadece üçüncü atışta vuracaktır. Vurma A ise vurmama 1 eksi A'dır. Vurmama 1 eksi A'dır. Vurmada ne olacak? A şeklinde olacak. Şimdi ben bunları türevini alırsam. Şimdi ben dağıtayım. 1 eksi A'nın neyi? Karesi. O da 1 eksi 2A artı A kare çarpı A şeklinde. Dağıtayım. A eksi 2A kare artı A küptür. Türevini aldığım zaman 1 eksi 4A artı 3A kare eşittir 0. Çarpanlarını ayırır isem A'mız ya 1 gelir, A'mız ya da 1 bölü 3 gelir. Anneciğim video çekiyorum. Tamam mı kızım? Kızım gelmişti de kapıyı açmıştı, kusura bakmayınız. Şimdi A'mız bakın 0 ile 1 arasında olduğu için alamam. Yani A'mız 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3'ü yerine koyduğumuz zaman hemen burada koyalım bakalım. 1 bölü 3'ü yerine koyduğumuz zaman 2 bölü 3, 2 bölü 3, 1 bölü 3 çarptığım zaman 4 bölü 27, o da D şıkkı gelmeli. Geçtim 11. soruma. Şöyle zoomladı, ayarlamamı yapayım. Her noktada türevli ise ve azalan ise kesinlikle doğrudur. Bir kere şöyle azalan bir eğri çizelim. Şöyle doğru çizelim pardon. Şimdi 1'e 1 ise evet azalan olduğu için x eksenine paralel çizdiğimiz zaman bu noktalarda 1'e 1'dir. Türevinde 3 sıfırdan nedir diyor? Büyüktür. Bir kere bu aralık 3 bu aralıktadır. 3 bu aralıkta olduğu için azalan demek türevi bu aralıkta negatif demektir. O yüzden yanlıştır. Küçük değerin daha büyük olması azalan olduğu anlamına gelir. 0 ile 2 bu aralıkta olduğu için bu aralıkta azalan olduğundan dolayı doğrudur. 1, 3 o da C şıkkı gelmelidir. Geçtim 12. soruma. Şimdi diyor ki bize türevini vermiş. İkinci türevi. Bir daha türevini alır isem ikinci türevini elde ederim. 6x artı 2a elde edilir. 0 verdiğim zaman bakın ikinci türevinde 4 olmalı. Hemen x'e 0 vereyim. Yani 2a eşittir 4'ten a eşittir 2 gelmelidir. Yani bizden de neyi istiyor? B'yi. Hemen ikinci türevi eksi 6x artı 4 olmalı. B demek y, x eksenini kestiği noktadır. Dolayısıyla y'ye 0 verdiğim zaman 6x eşittir 4, x eşittir buradan 2 bölü 3, o da E şıkkı gelmelidir.
Geçtim şöyle 13. soruma. Şöyle bir kocaman şekil. Şimdi dik yamuk verilmiş. Buna göre ABCD'nin alanı 40 birim olduğuna göre türevi ne olabilir? Şimdi bir kere burası 8'miş, burası 2'ymiş. Neydi yamuğun alanı? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı şuraya h diyelim. Yükseklik 40 birim olacakmış. Dolayısıyla 12'ye bölersem 5, h'ın buradan da ne gelmeli? 8. Yani burada şu maksimum değerlerinde bakın ve minimum değerlerinde türev 0 yapar ve buradaki türevi 0 yapan bir baştaki bir sondaki değerler arasındaki fark demek ki 8 olmalıdır. Şimdi hemen türevini 0 yapan değerlere bakalım. Bir en büyük bir en küçük. Normalde bakın burada da türevini 0 yapar. Arada da yani 3 tane türevini 0 yapan yer olacak. En büyüğünden en küçüğünü çıkardığım zaman da şöyle. En büyüğünden de en küçüğünü çıkardığım zaman 8 olması lazım. Çünkü 3 tane de ekstra nokta olacak. Bakalım 3 tane nokta en büyüğünden en küçüğünü çıkardığım zaman 8 değil. 3 tane nokta en büyüğünden en küçüğünü çıkardığım zaman doğru. Burası yine 8 değil, çıkardığım zaman 10 gelir. Evet, burada 8 gelir. Burada 8 gelir. Ama türevini 0 yapan 3 tane değer olmalıydı. O yüzden burası da gitti. Geldim B ve D şıkkına. Ama bakın buraya doğru ne yapıyor bu? Şöyle zoomladı arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım. Buraya doğru ne yapıyor bu? Artıyor. O yüzden eksi 2 değerinde mesela eksi 2 demiş. Türevi artı olması lazım. Ama bakın bu değerde ilk eksiyle yani azalanla başlamış. O yüzden B şıkkı gelmelidir. Geçtim 14. soruma. Şimdi diyor ki en geniş çözüm aralığı bu olduğuna göre fx eksi 1'in yerel minimum noktasının apsisi nedir? Şimdi bir kere burayı 0 yapan değerler demek ki 2. Burayı 0 yapan değerler de eksi 1 ve 5'miş ki bu aralık ne yapılmış? Elde edilmiş. Demek ki burada hemen yapayım. Türevini eksi 1'de 0 yapmış. Türevini 5'te ne yapmış? 0 yapmış. Ama inceleyelim şöyle. Daha detaylı bir şekilde yazmış olayım size. X eksi 2 burası 2, burası eksi 1. Bir de ne olmuş? 5. Şöyle yazmış olalım. X eksi 2'yi 0 yapan 2'dir. Ve burada dahillik olduğu için artı artı buralarda eksi şeklindedir. Geldim türevine. Şimdi gelelim buranın çarpımının ne olması lazım diyor. Negatif olması lazım ve istenilen aralıklarda bunlar alınmış. 5'ten sonsuz olduğuna göre negatif olması için buranın eksi. Burası bakın alınmamış. Demek ki burası artı olması lazım. Şöyle her ikisini yapalım. Zaten kökleri buydu.
Bu aralıkta da zaten ne yapılmış? Eksi, artı diye devam edecek. Sonra da ne olacak? Eksi diye devam edecek. Bakın burası eksi çarpımı, bu aralık var. Bu aralık artı, bu aralık yok. Eksi burada var, artı yok. Şimdi demek ki türevinin işaretleri buymuş. Şimdi bizden yerel minimum. Yerel minimum bakalım. Bakın eksiden artıya geçecek. Dolayısıyla şöyle. Burası da maksimum değer. Minimum değer eksi 1. Şurası minimum değer. Buranın eksi 1 olabilmesi için x yerine de 0 koyulması lazım. O da C şıkkı gelmelidir. Geçtim 15. soruma. Buna göre C'nin değeri nedir? Şimdi bir kere 4. dereceden. 4. derecedense T ise çift katlıdır. T ise tek katlıdır. 4. dereceden olması için demek ki x artı 1, eksi 1'i veren kök, 2'yi veren kök, 3'ü veren kök de demek ki karesidir. Baş katsayısı 1 olduğu için buradan da fx elde edilir. Şimdi buradan c demek yani x kareli terimin katsayısını istiyor. Şunu dağıtalım. X kare eksi x eksi 2 şeklinde elde edilir. Burası da x kare eksi 6x artı 9 şeklinde. X kareyi elde etmek için buradan x kareli alıyorsam buradan sabit alırım 9x kare. X'leri alıyorsam x'liyi alırım 6x kare. Sabiti alıyorsam x kareyi alırım eksi 2x kare. Buradan da 13x kare gelir. X karenin katsayısı da 13, D şıkkı gelmelidir. Geçtim son soru. Fonksiyonlardan hangileriyle çarpılır ise oluşan yeni fonksiyonun grafiği x eksenin üstünde herhangi bir kısmı oluşmaz. Yani her zaman x eksenin nedir diyor? Altındadır diyor. Yani her zaman atıyorum x eksi a'nın karesi gibi şeklinde olmalıdır. Çünkü tamamen altında olması gerekir. X artı 1 ile çarpar isem x eksi 1'in kübü çarpı x artı 1'in kübü olur. Artı x ekseninin üstünde gelir. Yani bütün değerleri eksi gelmez. Gitti. 1 eksi x ile çarptığım zaman hatta şöyle yapalım. X parantezinde x eksi 1 olsun. Şurada x eksi 1'in kübü çarpı x artı 1'in karesi. Eksi x eksi 1'in dördüncü kuvveti x artı 1'in karesi. Bakın ne veriyorsanız verin artı sıfıra da eşitliği de var. Önündeki eksiyle her zaman x ekseninin altındadır. Doğru. Şimdi buradan x parantezini alırsam x kare eksi 1. O da x eksi 1'e x artı 1'dir. Çarptığım zaman x eksi 1'in kübü çarpı x artı 1'in karesi. X artı 1'in kübü x eksi 1'in dördüncü kuvveti çarpı x. Bakın burası her zaman negatiftir diyemem. O yüzden yalnız 2 gelmelidir.